Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün bir önceki videomuzda çok beğeni geldi. üç beğeni geldi tam. O yüzden bugün e, o videoda yaptığım challenge'ların hepsini teker teker size nasıl yaptığımı anlatacağım. E, çok karmaşık, karmaşık anlatacağım ama anlaşılır anlatacağım. Merak etmeyin. Her şeyi. Her şeyi son ayrıntısına kadar anlatacağım. E, şimdi öncelikle ilk challenge'ımız full otomatik pilotla inmekti. Şimdi otomatik pilotu anlatacağım. Ee, öncelikle e, mesela ilk düğmeden başlayalım. Speed, speed hız İngilizce, İngilizce, İngilizceden speed hız diye çevriliyor Türkçe'ye. Ee, speed'i ayarladığınız zaman onu ortalama o ayarladığınıza göre e, hızı uçağı ayarlıyor kendisi. Kesinlikle şu an bizim kontrolümüzde değil yani. Ne yaparsam yapayım. Ee, şu an motorlar hep aynı güçte çalışıyor. Ee, ve şimdi H D G'ye gelelim. H D G yön. Ee, bastığım zaman mesela altıya bastım. Şu an tam altı yönünde gidiyoruz. Bunu mesela ona getireyim. Kendisi on, on yönüne doğru dönüyor. Ee, ve evet. Ve alt, yani altitude, bu da yükseklik. Şimdi buna bastığım zaman o yüksekliği uçağı kaldırıp ya da indirip o yükseklikte, yaklaşık o yükseklikte bizi tutuyor. Ee, şimdi zaten üç şey var değiştirebileceğiniz. Peki bu V bölü S ne? V bölü S yükselme, alçalma. Diyelim ki bunu ben sıfıra getirdim. Bunu sıfıra getirdiğim zaman e, şu yükselmemiz, alçalmamız tam sıfır. Hiçbir şekilde yükselip alçalmıyoruz. Bunu diyelim ki ben beş yüze getireyim. Şimdi beş yüze getireyim. Evet, biraz gördüğünüz gibi uçağın burnu kalktı. Biraz daha kaldırayım. Uçağın burnu giderek kalkıyor gördüğünüz gibi. Yani burnu iyice kaldırdım. Biraz motorları da açtı. Şimdi bunu şunu açıyorum. Ee, buna bastığınız zaman bu kapanıyor. Buna bastığınız zaman bu kapanıyor. Ee, bunun eksisi de var. Şöyle şunu indireyim. Evet. Şu an aşağı doğru alçalıyoruz. Ee, şimdi e, videoda e, ben V S özelliğini kullandım. Çünkü alçalmamız gerekiyor iniş yaparken. Ama çok fazla alçaldığım zaman mesela e, bunu bayağı alçalttım. Çok fazla alçalıyoruz. Çok fazla alçaldığımız zaman bunu yavaş yavaş döndürmek yerine direkt alta basıp V S'mizi sıfırlıyordum anında. Aa, öyle hızlıca bu iki kontrol arasında H D G'yi çoğu zaman sabit tutup speed'i de minimum iki yüzde tutarak inişimizi yapıyorduk. Ee, ve e, ilk challenge'ımızı bu şekilde yaptım. Şimdi gelelim ikinci challenge'ımıza. İkinci challenge'ımızda pistte on dört mil kala bütün motorları e, Buradan motorları e, yangın söndürücü şeyle boz, bozmuştum bütün motorları kapansın diye. E, yangın söndürücüyle bozulan motorlar bir daha açılmıyor. O yüzden e, o yüzden bu yangın söndürmeyi kullandım. Yoksa buradan diyelim ki bir motoru kapattım. Buradan istediğim zaman açabiliyorum. Ama buradan motoru bozarsam ee, buradan motoru bozarsam evet, gördüğünüz gibi motor artık yok. Ee, ve aynı zamanda birkaç özel kontrol daha yapmıştık. Ee, şimdi motorlar zaten hiç çalışmadığı için o challenge'ımızda ee, ben buradan benzinleri boşaltmıştım. Gördüğünüz gibi benzinleri boşaltabiliyorsunuz. Ya da kanatlar arasında değiştirebiliyorsunuz. Ama e, ben bütün benzinleri sıfıra kadar boşaltmıştım ki boşuna ağırlık olmasın. Ve en önemli özelliğimiz Auxiliary Power Unit'i açmıştım. Auxiliary Power Unit benzin e, yakıt yemiyor. O yüzden her türlü koşulda açabiliyorsunuz. E, fazladan hız sağlamıyor ama yavaşlamayı yavaşlatıyor. Daha hızsız kaybediyorsunuz. E, ve hmm, kont- uçağın kontrolünü diyelim ki şimdi ben bütün motorları bir kapatacağım. Şimdi A P U'nun nasıl çalıştığını göstereceğim. Şöyle dışarıdan göstereyim. Evet, motorları kapadım. Gördüğünüz gibi şu an uçağı kontrol edemiyorum. No control alarmı verdi. Şu an uçağın kontrolü kesinlikle yok. Çünkü motor gücümüz yok. Yani biraz hareket ettirebiliyorum ama mesela şu an sola dönmeye çalışıyorum. Bayağı hiç görünmüyor bile sola döndüğüm anlaşılmıyor. Ee, şimdi A P U'yu açtığım anda kontrol geri geliyor. Evet, gördüğünüz gibi biraz kontrolümüz var. Ee, A P U'yu kapadığımızda tekrar kontrol gidiyor. Ee, ve e, videodan önce, yani motorları kapatmadan önce Motorları kapatmadan önce e, e, on ile beş derece ara yok. beş ile sıfır arasında derecede yükselmiştik. E, ve hızımız yüz, e, iki yüzün iki yüz seksenlere düşene kadar yükselmeye devam etmiştik. beş derecede hatırlıyorsam. E, o yüzden e, o yüzden hızlı olduğunuz sürece uçağı kaldırın ve hızınız düşünce de uçağın burnunu biraz yere düşürerek e, e, hız kaybına durdurabilirsiniz. E, ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. E, eğer daha fazla sorularınız varsa kesinlikle yazın. Ee, başka video istiyorsanız yazın. Artık hiçbir fikrim kalmadı. Eğer bir şey yazmazsanız video çekemeyeceğim arkadaşlar. O duruma geldik. O yüzden lütfen ne istediğinizi yazın. Artık benim fikirlerim bitmeye başladı. Öyle kafama göre bir şeyler çekiyorum gibi bir şey oluyor. Ne istediğinizi kesinlikle yazın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.